Evet, merhaba selamlar. Bugün sizlerle birlikte iPhone 15 Pro Max'in 1 TB'lık modelini kutusundan çıkartıyoruz. Kendisi şu an 10 yıllık bu sektördeyim. Benim kutusundan çıkartacağım en pahalı cep telefonu olacak. Tabii bunda kurun da büyük bir etkisi var. Ve 1 TB'lık olmasında büyük bir etkisi var. Kutuya bakalım. Kutumuzda sağda solda iPhone yazısı var. Üstte altta Apple'ın logosu var ve bu yazı ve logo bizim telefonumuzun renginde arkadaşlar. Yani natürel titanyum renginde. Bu arada en çok rağbet gören renklerin başında geliyormuş bu renkte. Şöyle açayım kutusundan direkt. Ay ne güzel ses geldi. Evet. Renk zaten direkt şak diye geliyor arkadaşlar. İşte renk bu. Kamera çıkıntısına şöyle bakayım. Göstereceğim size. Ve bu tuşa da geleceğiz. Arkadaşlar titanyum kısmı burası zaten. Titanyumun rengi de bu şekilde. Şimdi şunu bir ayıralım. Hızlıca içindeki kabloya bakalım. Kablomuz Type-C'den Type-C'ye, buna değineceğim. Fakat örgü kablo. Hakikaten önceki plastik kabloya göre çok daha kat kat daha dayanıklı. Bu arada bu kabloyla MacBook'unuzu ve iPad'inizi şarj edebiliyorsunuz. Bunu alalım. Şuna gelelim. Yine buradan fik fikimiz ve meşhur sticker'ımız çıkıyor. Bunu da yerine geri koyayım şöyle. Evet ve gelelim telefonumuza. Ekran şeyini açarken bir sesini duyalım. Ne zamandan beri unboxing yapmıyorum. Hazır mıyız? Sessizlik. İstediğim sesi alamadım gibi geliyor. Yani önceden bu kadar sessiz gelmiyordu bu. Evet, gelelim şimdi telefonumuza. Yan taraflar titanyum zaten ve natürel titanyum renginde. Arka tarafımız cam. Şöyle ovalleştirmişler bir tık daha, çok da şey olmuş. Yine bu taraf daha böyle bir şey. Aslında gerçek rengi şurada daha çok belli oluyor. Çünkü o renk şeyleri burada daha çok yoğunlaştığı için rengimiz bu şekilde. 3 tane kameramız var. Ve şu merceğimiz kocaman. 15 Pro Max'teki. O zaten 120 mm. Sol tarafta dediğim gibi aksiyon butonu geldi biliyorsunuz. Artık bu meşhur ses açma kapama tuşumuz gitti. Yine bu düğmeyi istediğimiz gibi atayabiliyoruz. Açınca göstereceğim. Ses açma kapama, sim kart girişimiz. Sağ tarafta sadece güç butonumuz var. Alt tarafta ise meşhur USB Type-C girişimiz var ve kendisi USB 3.0'la çalışıyor. Ve bir önceki Lightning'e göre 20 kat daha hızlı dosya alışverişlerinizde. Evet, açalım. Kurulumunu yapalım. Evet, ben şöyle hızlıca bir kurulum yapacağım. İçini göstereyim diye. Bu arada kurulumu yaparken eylem düğmesi ne olsun diye direkt soruyor. Hani sessizliğe alıp yapmaya da işte odak moduna ya da işte kameraya. Bu arada buradan seçebiliyorsunuz işte galeriye git, Selfie'ye çek, videoya çek, portre, portre selfie gibi yine buradan ayarlarını yapabiliyorsunuz. Keza aynı şekilde işte rahatsız etme modlarınız varsa onları ayarlıyorsunuz. Dilerseniz buradan kestirme ayarlarsanız telefonunuza kestirme, ayarladığınız kestirmeyi açıyor ya da erişebilirliği açıyor ya da diyorsunuz ki ben bunu hiç kullanmayacağım, buna gerek yok, kapalı kalsın. Evet, iPhone'umuzun ekranı bu şekilde. Hoş bulduk diyelim. Bu arada şunu söyleyeceğim. Telefon hafiflemiş. Yani 19-20 gram civarı daha hafif bir önceki modelden. Şimdi çok kısa önceki seriden ne gibi farklılıkları var kasa olarak ondan biraz bahsedeyim. Bir, titanyum daha hafif zaten onu söyledim. İki, daha da incelmiş çerçeve. 3, telefonun boyutu bir tık daha da küçülmüş 14 Pro Max'e göre. Ayrıca biliyorsunuz bir önceki seride A16 Bionic varken bu arkadaşta A17 Pro işlemcimiz var. 3 nanometrelik bir işlemci ve 6 çekirdekli grafik işlemci birimi var. Yani GPU'su 6 çekirdekli. Yani bir önceki versiyona göre %20 daha hızlı çalışıyor. Ayrıca donanımsal olarak hızlandırılmış Ray Tracing var. Burada şöyle söyleyeyim, Apple diyor ki bu bir konsol gibi artık oyunlar oynatıyor. Hatta Resident Evil'ın sanırım bir oyununu göstermişlerdi. Onu da zaten ben inceleme videosunda ekstradan denerim. Donanımsal olarak hızlandırılmış Ray Tracing ne demek? Yazılımsal olarak hızlandırılmışın yaklaşık 4 kat daha yüksek performans alınan versiyon demek. Hakikaten 4 kat daha kuvvetli Ray Tracing modunda. Aksiyon butonu var demiştik. En büyük farklılık bu oldu. O Apple'ın meşhur böyle iPhone'u sessize alma kilidi aksiyon düğmesiyle geldi. Yani bu saatlerdeki işte şu, bu çok sevildi. Mesela ben de direkt antrenman modunu ayarlı. Spora girdiğim zaman bastığımda hemen en çok yaptığım antrenman modunu açıyor. Oradan direkt başlatabilirim hızlı bir şekilde. Bunda da hızlı bir şekilde işte aksiyonlar arasında geçeceğiz ya da kapatabileceğiz. Kamerasından çok kısa bahsedeceğim. Kameramızda makro modumuz var. 13 mm var, 24 mm, 28 mm, 35 mm, 48 mm ve 120 mm fotoğraflar çekebiliyor. Bu arada şunu da söyleyeyim. Kameramız 48 megapiksel ve dijital zoom'la crop yapılarak bu milimetreler ayarlanmıyor. Sensörün o kısmı açık kalıyor sadece. Ya bu hakikaten çok övüldü. Şu an kutu açılışında deneyimleyemiyorum ama uzun soluklu incelemede buna ayrı bir parantez açacağım. Yani hakikaten crop değil, sensörün o kadar kısmı aktif oluyor. O şekilde bu geçişleri yapıyorlar. Bu arada Pro Max'te 5x zoom'umuz var. Kamera ayarlarını da göstereyim. Şimdi normalde bakın burada ana kamerada az önce dokundum ya 24 oldu, 28, 35 oldu. Dilersem ben 1'e basınca 35'i otomatikman seç diyorum. Ya da işte 28'i otomatikman seç diyorum. Ya da bunları kapat, sadece 24 kalsın diyorum. Bunları bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Bu arada şöyle çok kısa iki tane aksesuar var. Bunlara da değineceğim. Burada Fine Woven Case ile işte Fine Woven Wallet diye geçiyor. Arkadaşlar bu mikro dokuma olarak geçiyor. Dayanıklı mikro kumaştan yapılıyor. Şimdi şu kılıfa bakalım. Deri değil. Apple artık deri kılıf ve aksesuar üretimini durdurdu.
%68 geri dönüştürülebilir malzemeden yapıyor. Böylelikle karbon emisyonunu da azaltmış oluyor. Şöyle dokunursanız süet bir hissiyatı var. Bu mikro dokuma kumaşın dayanıklı bir mikro kumaştan yapılıyor bu. Yan tarafları şöyle plastik, tuşları biraz böyle parlak bir kılıfı var. Yine bu kılıfta MagSafe'li. Ama ben burada cüzdana biraz değinmek istiyorum. Bu mikro dokuma cüzdanın ya da Fine Woven cüzdanın güzel bir özelliği var. Bu cüzdan da yine böyle süet hissiyatı veriyor. Bu da MagSafe'li. 3 tane sanırım karta kadar alabiliyor ve bul özelliğiyle aktif çalışıyor. Yani bu cüzdanı düşürdüğünüz son yerin konumunu telefonu size gösteriyor. En son cüzdanı burada düşürmüşsün diye. Yani mesela bakın ben şöyle kullanıyorum. Yani şöyle bir cüzdan almayı tercih ettim ben. Sırf hani nerede unuttum, nerede bıraktım bulayım diye. Tabii ki de AirTag kadar hani böyle şey değil ama bul özelliğinde bu cüzdan da aktif olur da düşünürseniz aklınızda bulunsun. Güzel özellik. Ben şu kılıfı takayım. Heh. Evet. Kılıfımızın rengini de gösterdi bize. Benim böyle çok beğendiğim bir iki özellik, kamera özelliği var. Onlardan da bahsedip kutu açılışını sonlandıracağım. Arkadaşlar bu cihazda ProRes var ve log kayıt alabiliyorsunuz bu telefonda. Şimdi log ne demek oluyor? Çok kısa ondan biraz bahsedeyim. Şu an görüyorsunuz işte mavisi mavi, işte bu da rengarenk. Ama siz bunu şu an böyle göreceksiniz. Çünkü ben bu videoyu böyle çekiyorum. Log kayıtta çekiliyor. Sonra renk atıyoruz. Yani çok daha geniş oynama alanı sunuyor size videolarda. Ve ayrıca şöyle bir Type-C'den hard diskiniz, SSD'niz vesaire varsa bunu bu telefona takıp yine 4K 60 karedeki bütün çektiğiniz videoları aynı anda hard diske kaydedebiliyorsunuz. Bu hard diske kayıt dokunuşu özellikle benim çok hoşuma gitti. Bu arada zaten biliyorsunuz videolar 10 bitte kaydediliyor. Hakikaten çok beğendiğim özellik. Bunu da kutu açılışını söylemeden geçemeyeceğim. Zaten ben uzun kullanımda bunu da deneyeceğim. Evet, kutu açılış videomuz bu şekildeydi. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Yorum kısmına yazın ya da en çok hangi özelliği ilk dikkatinizi çekti? Yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Uzun kullanımda değinmemi istediğiniz konuları da yorum kısmına yazabilirsiniz. Onlara da uzun kullanım videosunda değineceğim. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.